Efendim, Kazak petrolünü Rusya üzerinden küresel pazarlara sevk eden Hazar Boru Hattı'nın Kropotkinskaya pompa istasyonuna drone saldırısı düzenlendi. Yapılan açıklamada can kaybının yaşanmadığı ve petrol sızıntısının önlendiği belirtildi. Yaklaşık 20 yıldır Kazakistan petrolünün küresel pazara erişimini sağlayan Hazar Boru Hattı Konsorsiyumu'nun petrol taşıma tesisi Kropotkinskaya'ya 7 drone'la saldırı düzenlendi. Şirket tarafından yapılan açıklamada saldırıyla tesisin ve çalışanların hedef alındığı belirtildi. Yine açıklamada can kaybı ve petrol sızıntısı yaşanmadığı kaydedildi. Kazakistan Enerji Bakanlığı'nın açıklamasında istasyonun diğer bölümlerinden petrol ihracının devam ettiği bildirildi. Rusya'nın Kafkas bölgesinde yer alan Kropotkinskaya petrol pompa istasyonu Hazar Boru Hattı Konsorsiyumu'nun en büyük istasyonu.